Arkadaşlar merhaba. E, elimizde bulunan yanıt yayınlarının çokgenlerle ilgili olan bölümlerini anlatmıştık. E, şimdi çokgenlerle ilgili olan iki testimiz var. Bunların çözümünde size yardımcı olmaya çalışacağım. E, birinci soruda e, Aydoğan e, resimdeki gibi tepe açısı kırk derece olan ikizkenar üçgen levhaları birleştirerek bir çokgen elde edilecektir. Bu çokgenin kenar sayısı bize soruluyor. E, Aydoğan'ın yapmış olduğu buradaki kırk derecelik tepe açısı birleşerek şekilde görüldüğü gibi birçok kırkın birleşerek ortada, yani şu merkezde üç yüz altmış dereceyi çevreleyecek şekilde ikizkenar üçgenlerin bir araya gelmesiyle oluşmaktadır. O halde biz üç yüz altmışı kırka böldüğümüz zaman dokuz tane ikizkenar üçgen kullanılması gerekiyor. E madem dokuz tane ikizkenar üçgen kullanılıyor, o zaman şu dışarıdaki kenarların dokuz tane oluşması gerekiyor. Ve bu dışı çevreleyen taban kenarları ise çokgenin kenar sayısını belirtiyor. Yani cevabımız Bursa olmalıdır. Şuradan devam edecek olursak e, bize diyor ki yukarıdaki çokgenlerden kaç tanesi dış bükeydir? Geçen de bahsetmiştik. Bütün köşelerden dışarı doğru bükülen bir durum varsa bunun adı dış bükeydir. Eğer en az bir tane kenardan dahi içeri doğru bükülen bir nokta varsa, bir köşe varsa bunun adı da iç bükeydi. Buradaki dış bükeylere baktığımız zaman şekilde görüldüğü gibi birinci ve dördüncü şekiller bizde dış bükeydir. İkinci ve üçüncü şekillerde en az bir köşeden dahi içeri girilmiş bir nokta varsa bunun adı da iç bükeydir. Bu sebepten dolayı da dış bükey olanlar iki tanedir. Diğer sorumuza geçecek olursak, aşağıdaki çokgenlerden hangisi düzgün çokgen değildir? Düzgün çokgen olabilmesi için hem kenar uzunluklarının hem de iç açılarının birbirine eşit olması gerekiyordu. Burada özellikle belirteceğimiz şey, geçen de bahsetmiştik. E, eşkenar dörtgen ve dikdörtgen e, düzgün çokgen değildir. Eşkenar dörtgen tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olmasına rağmen sadece karşılıklı açıları birbirine eşittir. Buradaki şu iki kenarımız birbirine eşitken şu tarafta da alttaki sol alt köşe ile sağ üst köşenin birbirine eşitliği söz konusudur. Burada kare, eşkenar üçgen ve düzgün altıgen şeklinde duran hem kenar uzunlukları hem de iç açıları ölçüleri birbirine eşit olan çokgenlerimiz düzgün çokgendir. Eşkenar dörtgen veya dikdörtgen de bizim düzgün çokgenlerimiz arasında değildir. Burada iç bükeyin bir özelliğiyle ilgili bir durum vardır. Aşağıdaki çokgenlerden hangisinin tüm köşegenleri çokgenin iç bölgesinde yer almaz? Arkadaşlar, iç bükey çokgenlerin bazı köşegenleri, her köşegeni değil. Mesela şuradaki köşegeni dışarıda değildir. Çokgenin içerisindedir. Köşegen dediğimiz şey çokgenin ardışık olmayan iki köşesinin birleşmesiyle oluşan doğru parçalarıydı. Gördüğünüz gibi çizdiğim köşegenler çokgenin iç bölgesinde kalırken şurada çizdiğim köşegen çokgenin dış bölgesinde yer almaktadır. Bundan dolayı C şıkkına ait çokgen e, iç bükey olduğundan dolayı istediğimiz cevap olmalıdır. Devam edecek olursak diğer sayfaya geçelim. Diğer sayfada yakınlaştıralım.
E, hangisi bir dış açı gösterimi değildir veya yanlış gösterilmiştir? Şekilde bir dış açı doğru tarif edilmiş. B şıkkında da yine düzgün, beşgenin dış açısı düzgün tarif edilirken burada bir altıgenin dış açısı ters taraftan tarif edilmiş. Altıgenin dış açısı şu bölüm olmalıydı. Yani burada bahsedilen yanlış gösterim C şıkkına aittir. Diğer sorumuza geçecek olursak çokgenin özellikleriyle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. sekiz kenarlı bir çokgenin sekiz tane dış açısı vardır. Doğru. Köşe, kenar, iç açı ve dış açı sayıları bütün çokgenler için doğrudur. on kenarlı bir çokgenin köşesinden çizilen, bir köşesinden çizilen köşegenlerle üçgen en çok sekiz parçaya ayrılır. sekiz tane üçgene ayrılır. Doğrudur. Çünkü biz dedik ki n eksi üç tane köşegen bir köşeden ve bunun sonucunda da n eksi iki tane üçgen oluşur. Bizim on kenarlı bir çokgenimiz için on eksi iki toplam sekiz tane üçgenimiz oluşur. Yani bu madde de doğrudur. Bir on ikigenin toplam otuz altı tane köşegeni vardır. Arkadaşlar kenar sayısına n dersek n çarpı n eksi üç bölü iki bizim bir çokgenin çizilebilecek tüm köşegen sayıları formülümüzdü. Burada on ikigeni biz n yerine yazdığımız zaman çokgenimiz on iki çarpı dokuz bölü ikidir. on iki çarpı dokuz bölü ikidir. on iki ile dokuzu çarparsak yüz sekiz, ikiye bölersek elli dört veya on iki ile ikiyi sadeleştirirsek şurada olduğu gibi şöyle yaptığımız zaman altıdır. altı kere dokuz da yine elli dördü veriyor. Yani buradaki ifademiz bizim yanlış bir ifadedir. D şıkkının doğruluğunu kontrol edelim. Bir yedigenin bir köşesinden en fazla dört tane köşegen çizilebilir. Evet, köşegen kendisi, öncesi ve sonrası olan köşelerle çizilemiyordu. Bu sebepten dolayı da n eksi üçtü. yedi eksi üç dediğimiz zaman o zaman burada bir köşeye ait dört tane köşegen çizilebildiğini belirtebiliriz. Bundan dolayı C şıkkı yanlış cevaptır. Aşağıdaki ifadelerden kaç tanesi doğrudur diyor. Düzgün çokgenlerin tüm dış açılarının ölçüleri birbirine eşittir. Düzgün çokgenlerin hem kenar sayıları hem iç açılarının ölçüleri hem de dış açılarının ölçüleri kendi arasında birbirine eşittir. Düzgün çokgenlerin merkezinden geçen köşegenler birbirine eştir ve birbirini ortalar. Evet, merkezden geçen tüm köşegenler birbirine eştir. Düzgün çokgenlerin tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Evet, düzgün çokgen tanımından da hepsinin birbirine eşit olabileceğini söylemiştik. Düzgün çokgenlerin tüm köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Hayır, bu ikinci maddeyle de çelişen bir durumdur. Bizim elimizde e, şu an düzgün bir altıgen yok ama düzgün bir altıgeni biz çizmeye çalışalım. Şu şekilde düzgün bir altıgeni oluşturduğumuzu düşünelim. Çok E, uymasa da şu şekilde baktığımız zaman bakın arkadaşlar, rengimizi de değiştirelim. Şurada köşegene baktığımızda şuradaki köşegen uzunluğu daha kısayken ortadan çıkan köşegen uzunluğumuz daha uzundur. Hepsi bir köşeye ait olmasına rağmen merkezden geçen, yani sosyal bilgiler konusuyla da bütünleştirirsek ekvatordan geçen paraleller diğer paralellere göre daha uzundur. Buradaki de yine daha uzun olduğundan dolayı bu maddenin doğruluğunu söyleyemeyeceğiz. Bundan dolayı ilk üç madde doğrudur. Dördüncü madde yanlıştır. Yukarıdaki çokgenin kaç tane köşegeni vardır? Toplam köşegen sayısı soruluyor. Bakın biz dedik ki bir köşeden n eksi üç tane. Tüm köşelerden tüm köşeler n tane. N çarpı n eksi üç bölü iki dediğimiz zaman toplam sayıyı buluruz. Burada çokgenimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı kenarlı olduğunu düşünürsek altı çarpı altı eksi üç yani altı çarpı üç bölü iki. altı kere üç on sekiz. on sekizin de yarısı dokuz tane köşegen çizilir. Bu dokuz tane köşegeni hızlı bir şekilde çizecek olursak bir köşeyle başlıyoruz. Şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve son olarak dokuzuncu köşegeni de bu şekilde çizmiş oluruz. Bir altıgenin dokuz tane köşegeni vardır. Şuradan devam edecek olursak aşağıdaki çokgenlerden hangisinin köşegeni yoktur? Notumuzda da zaten daha önce belirtmiştik. Kenar sayısı eksi üç bir köşeden çizilebilecek köşegen sayısıdır. Yoktur kavramı bunun sıfır olmasıyla mümkündür. Basit bir denklemdir. N eksi üç eşittir sıfır olması için n'in üç olması lazım. Yani üç kenarlı. Yani üçgenimizin köşegenleri yoktur. Burada daha önceden burayı bir temizlememiz lazım. Buradaki evet ifadeye baktığımız zaman kenar uzunluk, Yusuf kenar uzunlukları on santimetre ve otuz santimetre olan dikdörtgen şeklindeki kağıdın tüm köşelerinden dik kenar uzunlukları ikişer santimetre olan dik üçgenler çiziyor diyor ve bu bölgeleri kesiyor. E, buranın on olması sebebiyle ikinin çok büyük bir parça olmayacağını tahmin edersek e, daha böyle açık bir renk şunun içine beyaz daha iyi olur. Şurayı çizdiğimiz zaman bizim çokgenimiz şuradan köşelerden ikişer santimetre olan dik üçgenler şeklinde ayrıldığında kenar uzunluklarına baktığımız zaman kenar uzunluklarının sayısı bize çokgeni verecektir. Bu parçaların kesilip çıkarılmasıyla beraber bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir sekizgen oluşacaktır. Sekizgenin iç açıları ölçüleri toplamı bize soruluyor. Sekizgenin iç açıları ölçüleri toplamı bizde n eksi iki çarpı yüz seksen formülüyle buluyorduk. Sekizgenin içerisinde çizilen bir köşeden çizilen köşegenlerle beraber altı tane üçgen oluşuyor. Bu altı tane üçgenin her biri yüz seksen dereceden çarptığımız zaman bir sekizgene ait iç açıları ölçüleri toplamının formülünü değerini buluruz ki bunun da bin seksen derece olduğu bu şekilde bulunmuş olur. Diğer bir soruya geçtiğimiz zaman diğer bir soruda aşağıda kenar uzunlukları verilen çokgenlerden hangisinin iç açıları toplamı yanlış yazılmıştır? Yine formülümüz bizim n eksi iki çarpı yüz seksen formülümüz vardı. N eksi iki çarpı yüz seksen formülünü kenarlarını yerine koyduğumuz zaman burada üçgen için yüz seksen derece. Çünkü içinde bir tane üçgen var. Dörtgeni yerine koyduğumuz zaman dört eksi iki iki, iki kere yüz seksen üç yüz altmış derecedir. Beşgeni yerine koyduğumuz zaman beş eksi iki üçtür. üç çarpı yüz seksen beş yüz kırk derecedir. Bu maddemiz yanlıştır. Altıgen için altıyı yerine koyduğumuz zaman altı eksi iki dört. dört kere yüz seksen de yedi yüz yirmi derecedir. Yani beş yüz yirmi yerine beş yüz kırk denilmiş olması gerekiyordu. Bir köşesinden en fazla beş tane köşegen çizilebilecek, çöze, çizilebilen pardon, köşegen çokgenimiz kaç kenarlıdır diyor. Bir köşeden çizilen köşegen sayısı n eksi üçtü. Madem bu beşe eşittir, o zaman basit bir denklem çözüldüğü anda bizim çokgenimizin sekizgen olduğu ortadadır. N eksi iki çarpı yüz seksen formülünden yani sekiz eksi iki altı, altı tane yüz seksen az önce de yapmıştık. Burada bin seksen değerini vermektedir. Yukarıda bir kısmı çizilen çokgen düzgün bir çokgen olduğuna göre çokgenin bir kenarı e, kaç kenarı vardır diyor. Biz burada iç açılardan dolayı bunu yapabiliriz ama iç açılardan dolayı bunu yapmak biraz daha zordur. Yani n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n eşittir yüz kırk o denklemi çözmektense biz dış açıdan gitmeyi tercih etmeliyiz. Bir köşeye ait bir iç açıyla bir dış açının toplamı daima bir doğru açıyı yani yüz seksen dereceyi belirtiyor. O halde iç açı yüz kırk derece ise bunun dış tarafı kırk derece olmalıdır. üç yüz altmışı kırka böldüğümüz zaman bütün dış açıların düzgün çokgende eşit olduğunu kabul ediyoruz. Ve bundan dolayı dokuz kenarlı düzgün bir çokgendir. Bize de sorulan budur. Bir dış açısı altmış derece olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Az önceki gibi bir durum vardır. Biz taslak çizmeye başlarsak şöyle bir taslak yaptığımız zaman şunu da demiştik ki geçen şöyle bir şekilde arttırırsak çokgenimiz bu şekilde olur. Şunun dış tarafı çokgenimizin dış tarafı altmış derecedir ve bu bir düzgün çokgendir. Kaç tane altmış bir araya gelir de üç yüz altmış derece yani çokgenin dış açıları ölçüleri toplamını verir dersek üç yüz altmışın altmışa bölümü kadardır. Yani bu düzgün çokgenimiz bizim düzgün bir altıgen olmalıdır.
Diğer sayfaya geçtiğimiz zaman diğer sayfanın sorusunda bir beşgen çıkıyor karşımıza. Beşgenin iç açıları ölçüleri toplamı beş yüz kırk derecedir. N eksi iki çarpı yüz seksen formülünden içinde üç tane e, üçgen vardır. Köşegenlerini ayırdığı üç tane üçgen vardır. Her biri yüz seksen dereceden beş yüz kırk derece olmuş olur. Madem beşgenin iç açıları ölçüleri toplamı beş yüz kırk derecedir, o zaman şuradaki açıları topladığımız zaman yetmiş iki yetmiş sekiz daha yüz elli yapar. yüz elliye yüz kırk eklediğimiz zaman iki yüz doksan, iki yüz doksan artı yüz yirmi dört yüz on derece yapıyor. dört yüz on derece ise o zaman beş yüz kırktan dört yüz onu çıkardığımızda K açısının iç tarafının yüz otuz derece olduğu, bize sorulan R K L, R K L yani K açısına ait dış tarafı sorduğu için bir açıya, bir köşeye ait bir iç açıyla bir dış açının toplamı yüz seksen derecedir. yüz seksenden yüz otuzu çıkardığım zaman dış açının elli derece olduğunu görebiliriz. Bir ongenin iç açıları ölçüleri toplamı kaç derecedir denildiği anda ongenle ilgili şunu söylemek lazım. Bizim n eksi iki çarpı yüz seksen formülü iç açıları ölçüleri toplamı formülümüzdü. Ongen dediğimiz zaman n yerine on yazdığımızda on eksi iki sekizdir. sekizde de yüz seksenin çarpımı bin dört yüz kırk derece olmalıdır. Diğer sorumuzda bu sorular bizim için önemli sorulardır. Bunu işaretlemek istiyorum. Çünkü biz burada bir üçgen, bir pardon, bir kare ve bir düzgün beşgenden bahsediyoruz. Normalde bunun yan tarafında da bir A E F üçgeni bulunuyor. Şu an A E F üçgenine ait hiçbir özellik yok gibi görülse de aslında belli bir işaretleme ile birlikte orada bir ikizkenar üçgen oluşacak. Hemen biz kenarlarını eşitleyelim. Karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Dört kenarını da birbirine eşitledik. Karenin A B kenarı aynı zamanda düzgün beşgenin de bir kenarıdır. Madem düzgün bir beşgenin bir kenarı A B kenarı işaretlenmiş, tek çizgiyle işaretlenmiş bir bölümse o zaman A E, E D, C D ve B C kenarlarını da eşitlememiz gerekiyor. Burada oluşan bu işaretleme ile beraber A E F ikizkenar üçgeni piyasaya çıkıyor. Bize A E F, A E F yani E açısının iç tarafı soruluyorsa o zaman yapmamız gereken şudur. Buradaki E açısının ölçüsü aynı zamanda F açısının da ölçüsüne eşittir. Çünkü karşılarındaki kenarlar birbirine eşitse kendileri de birbirine eşit olmalıdır. Tepe açısı kareden dolayı doksan. Bir beşgenin bir iç açısının yüz sekiz derece olduğunu söylemiştik ve yüz sekizden doksanı çıkardığımız zaman şu aradaki küçük bölmenin on sekiz derece olduğunu ve yüz seksenden on sekizi çıkardığımız zaman üçgenin iç açıları ölçüleri toplamından yüz altmış iki derece olduğunu, E ve F açılarının yüz altmış iki derece olduğunu, her birinin de birbirine eşit olduğunu kabul edersek o zaman yüz altmış iki bölü iki, yani buradaki açının seksen bir derece olması gerekiyor. Tekrar söylüyorum.
Önemli bir durumdur. Genelde sorulan bir durumdur. Biz burada işaretlemeyi yapmasaydık buradaki üçgenin ikizkenar olduğunu bilemezdik. İkizkenar olduğunu bilemediğimiz üçgen içerisinde de bu işlemleri yapamazdık. Diğer soruya bakarsak diğer soru da benzer bir durumdadır. Bu sefer de bir düzgün altıgen ile bir sekizgenin ortak bir kenarından oluşmuş bir durum vardır. Yine işaretleme yoluna gidersek, yani şuradaki düzgün altıgenin bütün kenarlarını eşitlediğim zaman görüyorum ki B C kenarı aynı zamanda düzgün bir sekizgenin de bir kenarıdır. Ortak bir kenarıdır. İşaretlemeye sekizgenden devam ettiğim zaman ortada oluşan D C M üçgeni ikizkenar bir üçgen olarak karşımıza çıkıyor. İkizkenar üçgenin tepe açısı C açısıdır. Taban açıları D ve M açılarıdır. D ve M açıları birbirine eşittir. Buradaki tepe açısını bulmanın iki farklı yolu vardı. Bunu geçen de bahsetmiştik. Düzgün altıgenin bir iç açısı yüz yirmi derecedir. Düzgün sekizgenin bir iç açısı yüz otuz beş derecedir. Ve C açısıyla beraber bunların tamamı bir tam açıyı oluşturuyorsa yüz yirmi ile yüz otuz beşi toplarım iki yüz elli beş, üç yüz altmıştan çıkartırım yüz beş derecedir. Ve geriye kalan bölümler birbirine eşit olduğuna göre yüz seksenden yüz beşi çıkardığımız zaman D ve M açılarının toplamı yetmiş beş derecedir. Ve bunlar yine ikizkenar bir üçgen olduğundan dolayı ikiye bölündüğü zaman her bir açının otuz yedi buçuk derece olduğunu bulabiliriz. Buradaki yüz beş dereceyi bulmanın aslında bir başka yolu daha vardı. Şunu sayfamızı temizlersek yine ikizkenar olduğunu unutmuyorsunuz. Şuradan bu B C kenarının B'den C'ye olan tarafı çok değil biraz uzattığımızı düşünürsek aslında bir taraf e, düzgün altıgenin bir dış açısı, şu bölüm, şuradaki bölüm bir dış açı. Altıgenin bir dış açısı üç yüz altmış bölü altıdan altmış derecedir. Bu taraftaki bölüm ise bir sekizgenin bir dış açısıdır. üç yüz altmış bölü sekizden dolayı kırk beş derecedir. E, C açısı bu şekilde yüz beş derece olarak bulunup yine az önceki gibi D ve M açıları birbirine eşittir. yüz beş, yüz seksenden çıktı yetmiş beş, yetmiş beşi iki parçaya bölersek ikisinin de otuz yedişer buçuk derece olduğunu görebiliriz. E buradan e, öbür sorumuza geçecek olsak. İç açıları ölçüleri toplamı bin sekiz yüz derece olan çokgen toplam kaç köşegeni vardır diyor. Yine biz burada formülümüz aslında n eksi iki çarpı yüz seksendi. N eksi iki çarpı yüz seksen formülümüz bizim toplamda bin sekiz yüz dereceyi veriyorsa, soruda belirtilen dereceyi veriyorsa. Bakın biz normalde denklemler çözerken yüz sekseni dağıtıyorduk. Yani yüz seksen n eksi yüz seksen çarpı iki üç yüz altmış diyebiliyorduk. Ama burada onu yapmamıza gerek yok. Çünkü düzgün çokgenin içerisinde ayrılmış üçgenler yarım üçgen diye bir şey yoktur. Dolayısıyla buradaki yüz seksen burada hangi açı verilirse verilsin buna tam bölünmek zorundadır. yüz sekseni bin sekiz yüzü yüz seksene böldüğümüz zaman burası on çıkar. Hangi sayının iki eksiği on eder dediğimiz zaman buradaki n'in on iki olduğunu, yani buradaki belirtilen çokgenin de bir on ikigen olduğunu belirtir. Bize kaç köşegeni vardır diyorsa tüm köşegenlerini soruyordur. Tüm köşegenleri formülümüz n çarpı n eksi üç bölü iki formülünden buluyorduk. O halde biz n yerine on iki yazdığımız zaman dersin başında da hatırlarsanız on iki çarpı dokuz bölü iki demiştik. Yine aynı durum söz konusudur. on iki ile dokuzu çarptık yüz sekiz. yüz sekizin de yarısı elli dört tane bunun köşegeni vardır. Bu şekilde olmuş oluyor. Bir dış açısı altmış derece olan düzgün bir çokgenin iç açıları ölçüleri toplamı kaç derecedir denildiği anda, madem bir dış açısı üç yüz altmış derece altmışa böldüğümüz zaman e, bunun her bir dış açısı altmış dereceden dolayı aslında bu düzgün çokgenimiz bir altıgendir. Altıgenin iç açıları ölçüleri toplamı formülümüz ise n eksi iki çarpı yüz seksen formülünden gidecek olursak o zaman altı eksi iki dört, dört tane yüz seksende şuraya altı yazdığımız zaman dört, dört çarpı yüz seksenin de yedi yüz yirmi derece olduğunu görebiliriz. Evet, burada artık bir başka yamuğa geçiyor. Biz bunu e, kapatalım. E, öğrencilerimizden İsmail'in geçen bir sorusu vardı. E, hocam çözebilir miyiz dedi. Biz de İsmail'e yardımcı olmaya çalışalım. Anlatmıştık ama video çözümünde de bu sorunun özellikle çözülmesini istedi. E, burada baktığım zaman yarıçapı R olan bir çemberin çevresi iki pi r formülüyle gösteriliyor. Şekil birde çevre uzunluğu kırk dört santimetre olan bir çember ve bir pergelle çizilen şekil iki var. Buradaki çemberin çevresinin kırk dört santimetre oluşu ile beraber burada A, B, C, D, E, F çemberlerinin kesiştiği noktalarda oluşan şeklin çevresi soruluyor bize. Her zaman olmasa da bazen bize burada işte pi'nin farklı değerleri bu şekilde verilebilir. Ee, burada pi'nin değeri bazen üç, bazen üç virgül on dört, bazen yirmi iki bölü yedi alınır. Bunların hepsi pi'nin yaklaşık değeridir. Madem bizim burada bir yarıçapımız var, bu yarıçap r kadar. Çevre formülümüzde iki çarpı pi çarpı r. Bakın burada yazıyordu. Pi yerine yirmi iki bölü yedi ve çarpı r'yi aldığımız zaman bu işlemin sonucunun kırk dört çıkması gerekiyormuş. Buradaki işlemi yapınca biz burada yirmi iki ile ikiyi çarparsak kırk dört. kırk dört bölü yedi çarpı r işleminin sonucu kırk dört çıkıyor ise buradaki r'nin tamamıyla yedi olması lazım ki yediler birbirini götürsün, kırk dört kırk dörde eşit olsun. O halde bizim çemberimizin yarıçapı yedidir. Yani pergel ile çizilirken pergelin ayakları arasındaki mesafe bize çemberin yarıçapını veriyordu. Yani yedi santimetre olduğunu buradan görebiliriz. Şimdi Bu pergeli merkeze koyup da bu merkezde çizilen çemberler ile oluşturulmuş durumda A noktası, B noktası, C noktası, D noktası ardışık köşeleri birleştirdiğimiz zaman ortada oluşan şekil çemberin e, ayaklarının ölçüsü arasındaki mesafe değiştirilmediği için düzgün bir altıgendir. Ve bu bir düzgün altıgen ise bunun bir kenarı yarıçapı daha doğrusu yedi idi. Ortada oluşan şekiller ise düzgün altıgenin içerisinde oluşan şekiller altı tane eşkenar üçgendir. Ve bu altı tane eşkenar üçgenin her bir kenarı yedişer santimetre olduğunu kabul edersek buradaki bize çokgenin e, oluşan çokgenin çevresi sorulmuştu. Elde edilen şeklin çevresi altı tane yedi. Yani altı kere yedi kırk iki santimetredir. Bugünlük dersimiz bu kadar. İnşallah bir dahaki dersimizde biz size dörtgenleri tanıtmaya çalışacağız. Ee, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.